Merhabalar, adım Kenan. Yaklaşık 5-6 senedir yazılımla ilgileniyorum. Ve bugün sizlere Python Discord Bot yapımı eğitim setimi tanıtmak istiyorum. Bu eğitim seti, Discord botu geliştirmek isteyen herkesin ihtiyaç duyabileceği temel bilgileri ve becerileri öğrenmelerine yardımcı olacaktır. Eğitim setinde öncelikle discord.py kütüphanesi hakkında detaylı bir bilgi veriyorum. Daha sonra ise botunuzun nasıl yapılandırılacağı, komutlarınızın nasıl yönetileceği ve Discord API'si ile nasıl etkileşime geçeceğiniz gibi konuları ele alıyorum. Discord botu geliştirmek son derece eğlenceli ve yaratıcı bir işlemdir. Ayrıca herhangi bir programlama diline aşina olan herkesin kolayca öğrenebileceği bir süreçtir. Bu nedenle bu eğitim seti Python ve Discord bot geliştirme hakkında herhangi bir deneyimi olmayan herkes için idealdir. Eğitim seti başlangıç seviyesinden orta seviyeye kadar her seviyede kullanıcıya hitap etmektedir. Eğer Discord botu geliştirme hakkında bilginiz yoksa veya henüz bu konuda bir deneyiminiz yoksa bu eğitim seti sizin için mükemmel bir başlangıç noktası olacaktır. Bu eğitim setini tamamladığınızda kendi Discord botunuzu kolayca oluşturabilecek ve özelleştirebileceksiniz. Ayrıca Discord botlarının nasıl çalıştığını ve nasıl yönetildiğini daha iyi anlayacak ve Discord sunucularınızda daha verimli bir şekilde kullanabileceksiniz. Hepinizi bu eğitim setimle birlikte öğrenmeye davet ediyorum. Discord botu geliştirme sürecinde herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik iyi öğrenmeler.